Karlı dağlar karın niye erimez? Karlı dağlar karın niye erimez? Oy, oy. Erir erir de suyun niye yürüyemez? Erir erir de suyun niye yürüyemez? Karlı dağlar ne olur, ne olur, ne olur. Karlı dağlar beriye gel, karlı dağlar beriye gel. Askerimizin al da geriye gel, geriye gel, geriye gel. Askerim gelirse de yaralarım ey olur, ey olur, ey olur. Karlı dağlar karanlığın bastı yeme, karlı dağlar karanlığın bastı yeme. Kahve felek ayrılın kastı yeme, oy, oy.
Giresunluyum. Alucra kazasının Çalgan köyünde. Babamın adı Muhlis Demirçiyim ben. Babamın adı Hasan Demirci. Anamın ki Hanife Demirci.
Çalgan köyünden Ayşe Demirci. Babamın adı İzzet, annemin adı Arife.
Ee, beş kardeşiz. Birisi Temel abim, birisi Halis. Ablam var Günneme. Ablam var Fadime. Ben var. En küçüğümüz de Halis. Yavrum başlarımıza biz yetimlikten büyüdük. Annemiz Nur Gölü'nde yatsın. Annem çok fedakar bir kadınıydı. Bir de araba, öküz arabalarıyla ta nerelere götürdü. Büyüttü, besledi, getirdi. Güzel güzel herkese ev verdi, kocaya verdi. Namusu dairesinde Allah anamı nurlarda yatırsın. Kardeşler de biz de kardeşler çok iyi. Hiç aramızda bir sorun olmadı. Ne bacılarımızın arasında sorun oldu ne de kardeşlerimizin. Çok iyi geçindik, iyiydik. Elhamdülillah, çok şükür. İkincisi, yavrum ben de biraz el yanlarında büyüdüm. Giresunlar'da yetimlikte büyüdük yani. Annem beni el yanlarına verdi. Orada iki sene evlatlık verdiler. Ablam geldi beni elin adamına dedi ver ben götüreceğim. O da dedi ki niye götürüyorsun? Ben bunu iki senedir bakayım evlat edeceğim. Yok dedi bu burada herifin ağzını burnunu kanattı. Beni fındık ambarına sakladılar. Fındık ambarından bir daha çıkarttı ablam beni, polisleri çağırdı. Beni aldı oradan. Demek ya bu kadar takdir ilahi eyliymiş. O öyle. Tekrar bir daha annem beni götürdü ya da bir yere evlatlık yine verdi beni. Orada da ben kadın dedi ki otur burada dedi şu sergileri bekle bakayım dedi. Buralara şey mısır serdiler böyle mısır. Bekleyik. Onların da böyle bir siyah bir minto itleri var. Geldi. İt geldi, ben karı katıklı çorba getirdi. Ayranlı çorba getirdi. Oturdum yiyeyim ben de. Yiyken it geldi benimle beraber yiyeyim. Ben yiyeyim it yiyeyim, ben yiyeyim it yiyeyim. Çünkü onların iti diye korkmayayım. Korkayım ki beni hani karı dövecek diye. Oradan bir de karı geldi dedi ki hemen şamarı şıran kacak ettirdi yüzüme. Dedim ki hiç ses etmedim. Dedi ki niye dedi bu iti kovmuyorsun? Dedim sizin deyin korktum da kovmadım dedi. İt yedi ben yedim, it benden evvel yedi. Sildi süpürdü yedi. Kara akşam namazı güneş açacak ben iki şamar yapıştırdı. Ben aldım yolu elini. Arası nasıl köylerin Çanakçı'yla Çeküz gibi. Eyle araları mesafesi az. Böyle yola düştüm, gideyim ağlaya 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 yola düştüm. Gidiyken yoldan sapmışım. Gittim ki bir elma ağacının dibinde iki adam elma topluyorlar. Gittim ki Hacı Hasan dayımla Kostilli değil mi bu Ahmet dayı, bu Meleğin babası. Gittim ki ikisi bizim köylüymüşler. Kız yavrum sen burada ne geziyorsun? Dedim ki böyle böyle karı beni dövdü attı kapıya.
Beni aldılar, geldiler, anama teslim ettiler. Bir merekte yatıyor, kim kim bileyim mi bak. Ha bu Hacı Hasangil'inkiler. Benim annemgil, Besimgil. Benden altı ev yatıyor, altı ev. Bir merekte ha böyle dolu örtüler serili yatıyorlar aşağı. Hadi. Annem bir sürü millet. Orada da öyle büyüdük, geçirdik.
Gittim kızım bak. Dokuz yaşındaydım.
Ya. He.
Keser Ahmet vardı, onu Çekek'te. Onun içinde işhanada çalıştım. Ama Genç Osman da vardı, Avni de geldiler benden bir sene sonra. Onları da yanıma aldım, onların usta başıydım ben. Orada bir çuval kabuk girindim, depo götürdüm. Sağ yani verdim. Bir tanesi beğen dedi, bu çuvalı kapıya atar mısın? Karı pazarında. Girindim kızım, sırtımda semer var. Kamar semer.
Oy.
Girindim, yere eğeyim, yokuş geleyim. Çuvalın kafası yere kalkılıyor. Kafamı kaldırayım, götür yeri süpüreyim. Bir fotikli adam kafamı kaldırdı. Dedi ki ah yavrum ah. Su gibi çocuksun, at yere dedi onu. Atamadım hanım. Yarı ettim diyorum. Götürdüm herifin kapısına ben çok çile çektim. Genç Osman'ın Avni'nin ustabaşı ben idim şeyde. Fındık işhanada. Çekek'te. Çalıştık ne? O zaman çalışsan ne ki? Aldığım para bile. Emeğe yaramıyorduk. Az bir şey. İme tükenmeden tükenmiydi kızım o zamanın devri. Şimdi ne para çok oluyor, bir yere faydası olmuyor. Anladın mı? Geldim köyde çobancılık yaptım.
Sıyıcı.
Evlendik. Ondan sonra üç dört sene burada kaldım. Alışverişe başladım. Ankara'ya koca öküzü yükledim götürdüm. Dört kamyon şey götürdüm kızım. Alucara'dan şeyden, orman şeyinden aldım.
Keles.
Keleste, siterleri. Onu verdim geldim işte. Alışverişine dokuz çocuğu büyüttüm yavrum. Kimseye muhtaç etmedim. Ne onları etsiz koydum, ne balıksız koydum, ne hamsızsız koydum. Kimsenin gözünü göstermedim onlara yavrum. Anladın mı?
Gam elinden benim zülfü siyahım, gam elinden benim zülfü siyahım, peykan değdi sinem, yaralandı gel, yaralandı gel. Suna başın için ağlatma beni.
Nasıl tanıştık? Ben gurbetlerde büyüdüm ya, köyde büyümedim öyle pek. Geldik, e, bir de bu Cican ile bunun annesi bize gelmişler. Bize geldiler. Anama dedim, ana onlar neye geldiler dedi. Dedi kızım sen istemeye gelmişler. Kız ana ben daha çocuğum, kocaya mı gideceğim dedi. Daha on üç yaşımı yeni bitirdim. Yeni bitirdim. on dörde gitmedim daha. Neyse bunlar dur vur deyken gittiler geldiler. Üsraf dayım gitti geldi. Salim dayım gitti geldi. Bu gitti geldiler. Neyse ha, verdiler. Allah'ın yazısı takdir ilahisi neyse verdiler. Nişanlılık kaldık işte yazdan güze kadar mı kaldık? Ne ettik bilmiyorum. Herhalde öyle bir şey. Ondan sonra nişanlılık kaldık biraz. Bu da beni anam Ankara'ya götürecek. Fakırık ya hani cehiz mehiz yok ya. Anam beni Ankara'ya götürecek. Sürat dayım da muhtar yollamış ki Hasan dayım. Götüremez benim haklı mısın? Ben yollamam. Burada kalacak değil. Ha burada mı kalacak? Burada kalacak. Anam da yok götüreceğim dedi. Neyse bunlar böyle ettiler, eylediler. Kaldık köyde. Köyde kaldık. Bir de ab, ablam da kaçtıydı. Fadime ablam. Kaçtıydı. Kaçırdılar. Onu da kaçırdılar. Bir de bu, bir de İsmail Hakkı annemin eline gelecek. O gece. Bakın tesadüfen nasıl aksılık. Annemin eline gelecek. Bir iki, o zaman hep bir iki beş altı delikanlıyla falan geliydiler böyle. Annemin eline gelecek de Cemal geldi, ben nişanlıyım ya. Dedi ki davarları dedi sökmüş dedi, gidiyor dedi bacanın boynuna doğru geçileri sökmüş kumdan gidiyor dedi Cemal kaynım. Anam da dedi ki kız kızım Seyit hele dedi, o nasıl laf eyle dedi. Anacığım beni yolladı, bir de ağzımı bu diyeyim bu tuttu. Ondan geriden efendinin oğlu avni bana almasıyla kaçtılar. Yallah. Eve daha girmedik artık. Anamlar da sanıyor ki ben davar mal koyacağım. Halbuki davar mavar yok. Kaç, sökme yok, gitme yok. Cemal kandırdı beni orada.
Neyse aldı kaçtılar. Geldik size su göle düştük mü? Ha bu Afıgil'in orada bir göl vardır. Oraya geldik üst üste hep düştük mü? Suyun içinde kaldık mı? Güz günü böyle buzluk. Kaydıydı bunların ayağı. Ben de düştüm, bu da düştü, düştü. Nadir ablacığım rahmetlik. Ben üst baş getirdi mi Nadir ablam? Giydirdi mi? Benim üstümü başımı koydu kütüklerin üstüne kuruttu mu? Ben oraya getirdi bu doğru. Aldı geldi oraya. Nazir ablam dile geldik. Nerede orada oturduk böyle pencerenin önünde. Bir de biri ağlama sesi geldi. Bir de baktım ki rahmetli kardeşim Temel abim. Hasan dayı bu çocuğu netti ben size verdim de anam attım size verdim de. Bu çocuğu verin ben geri götüreceğim. Bu çocuğu niye aldınız kaçtınız? Temel abimin ağlamaları böyle, yaşları buraya buraları böyle. Ağlıyor ha buralarda. Ben de dedim Nazir ablama, Nazir abla ben kalk kalkıp geçeceğim. Sen bir şey deme dedim. Ben kaçayım gideyim, sen de suç olmaz. Dedi yok yavrum sen deli misin dedi. Ben kapıyı böyle şey etti, örttü. Beni kovmadı. Temel abime dayanamadım ağlamasına. Neyse alt böyle şey ettik de o Hasan dayım o nasıl laf, ben doğruluğundan alacağım. Benim havasım var Yunus'ime ben düğün edeceğim. O nasıl şeyler değil. Boyuna Temel abime. Öyle dedim dedi durdu. Neyse gittiler üç üç gün sonra. Bir de Zeynep benim yanıma geldi. Zeynep limon geldi o zaman. Emimgilin Zeynep. Dedim anama, dede dedim gitsin şikayet etsin dedim. Ben anamı diyeceğim dedim. Zeynep'le haber yolladı. Zeynep de gitmiş demiş anam. Anam da gitti şikayet etti. Şikayet etti bir daha Hasan dayımı, Süres dayımı yollamış etmesin şeyle böyle işte o zaman da bir başlık parası var böyle ya. Orada da onlarla bostanlarımız var. Hele yan yana ha deremekle de. Anam gelinle bu Hasan dayım anam almış oradan. Neyse şey getirdik oradan. Hasan dayım dedi ki orayı verdim ben bu an başlık verdim dedi. Daha el getirdik. Muhtarların yanında imzaladılar, ettiler. Aldı geldi. Verdiler başlık parasını. Uyduk, ettik. Mutluluk yaşadık yavrum. Allah bize mutluluk verdi. Allah'ıma şükür olsun. Ha bir küçücük evlerde yavrum neler çektim, neler çektim, neler çektim. Yakmadım, yıkmadım. Onları ha iki göz evin içinde hem misafir ağırladım, hem onları büyüttüm. Kimseyi ne kirli gezdirdim, ne herifi kirli gezdirdim, ne ütüsüz gömlek giydirdim, ne ütüsüz pantolon giydirdim. Kömür ütüleriyle bile ütü yaptım.
O çocuklarımı orada, o evde büyüttüm hep. Yakmadım, yıkmadım, büyüttüm. Hasan Ağa babam demiş ki, bu karı çocuk bakamayacak, ha bu götürek Ayşe'ye de bu çocukları baksın, büyütsün de versin eli bize demiş. Ben de gitti bostanlarda eyler dedi. Ayşe dedim ben de, dur eyle. Dedim ki Ayşe dedi, sen dedim şu çocukları dedi yollayacağım da sen büyüt. O zaman çocuğu çoluğu da çok olduydu onun. Böyle işte geldik geçtik yavrum. Şimdi de elhamdülillah çok şükür. Allah'ıma bin kere şükür olsun. Çocuklarımız da hayırlı çıktı. Eziyet çektik. O yokluklarda büyüttük ama bu adam da neler çekti, neler çekti. Bıyıklar buzlar tutar ayaklarımda böyle. Mal getireceğim, mal satacağım, çocuk büyüteceğim deyin çok çektik. Ama Allah aydınlığa geçirdi. Çok şükür elhamdülillah. Evlatlarımızla, kendilerimizle rahatlık, iyi. Ha, de bakalım efendi, seviyor misin beni?
Ben çok seveyim. Cenab-ı Allah muradını versin. Hem de eyle. O küçük evlerde kızım neçe misafirlerime baktı.
O yokluklar.
Bir kere yüz azıtmadı bir misafirime.
Demedim.
Geleni Allah razı olsun hanımımdan.
Ben de senden, ben de senden razıyım.
Anladın mı yavrum?
Cenab-ı Allah, Allah da biliyor, kulu da biliyor, razıyım.
Çok memnunum bundan.
Çok şükür.
Çünkü gelen misafirime bir yüz dönder. Ben olayım olmayayım, yani on kişi gelsin eve, yedirmeden koyuvermez yavrum. Da yattığı yerden Allah utandırmasın Cenab-ı Allah. Onlar bize iyiliği yaptı, ben de onlara elimden geldiğini yaptım kızım. O Gümüşhane dağlarında yol yoktu, iz yoktu, araba yoktu, gidip kiralı araba tutup getiriydim. Araba neredeydi? Götürdüm getirdim yoksuzluk zamanları.
Anası da yedi tane.
Şeyde çarşambadan sekiz tane at getirdim. Hepsini sattım, babamın o yoluna şey ettim. İmek sonradan da Cenab-ı Allah'ım ben kavuşturdu çocuklarımı, şükür olsun Allah'ım.
Benim annem fedakar bir anneydi. Benim annemin çektiğini bu köyde de hiç kimse çekmedi.
Evet.
Bu köyde de herkeste iyiliği vardır. Öküzünü koşmayan olmadı. Anam işini mi? Yani annemin bu köyde hepsinde iyiliği var. Cenab-ı Allah anama öte dünyada azap çektirmesin. Cenab-ı Allah'ım Fadime anama komşu etsin. Benim anam çok iyi bir kadınıydı. Ha, biz iyiydik. Annem çok iyiydi. Büyük abimi de herkes biliyor. Daha iyiydi abim, Temel abim. Çobancılık etti, bizi büyüttü, neler çekti. Onun beş sene çobancılık etti. Bizi büyüttü, emeği var. Ha, ablama geleşti, ablam da Alişerler'de tarla biçti günlerine. On kuruşu da getirdi, eve harcadı. Onun da emeği var bizde. Büyüklerin hep emeği var böyle yavrum. Onlar bizi biz çok çektik. Bizi yetimlikten büyüdük. Babam genç ölmüş. Biz çok çektik yani ama şükür olsun elhamdülillah. O anda şükür olsun. Annemin annem anasını getirdi, bizde baktı. Şerif dayımla Hazeli dayım anasını bakmadılar. Annem getirdi, bizde baktı. Annesini getirdi, bizde baktı anasını. Benim anam da çok çekti ama sonunda o anda Halis de hayırlı evlatıdır. Halis de hayırlı evlatıdır. Halis de başı ağrıyana kadar anamın Almanya'dan geldi. Başı ağrıyana kadar anamın yanına bitti. Anam benim yanımda öldü. Bir sene de anamı ben baktım. Ablam baktı Fadime, Günneme'nin yanında kaldı. Kızların yanında kaldı yani. Oğlan Almanya'ya gittiği için kaldı. Yoksa Halis annesini hiç kimseye vermez. Yani Almanya'ya gittiği için anacığıma da feş vurdu. Daha biz de yollamadık. Böyle kaldı. Ama yavrum, bacılar, kardeşler de biz çok iyi geçindik. Elhamdülillah, çok şükür. He, yedi tane çocukluktan geldim. Yedi tane kaynın içine geldim yavrum. Çocuğum, kimi şunu değil, kimi bunu değil. Hiçbir şey demeden, ses etmeden kalkar sabahla bile, hala çocuklukta bile kalktım kaynatamın sobasını yaktım. Onasını yaktım. Hizmetini ettik, hürmetini ettik. Büyüklerimize hizmet, hürmet, anama da, anamın da duasını aldım. Onların da dualarını aldım. Çok şükür elhamdülillah. E şimdi de Cenab-ı Allah'a çok kurban olayım Yaradan'a, verene ki bizi böyle bu vakite kadar getirmiş. Çok şükür elhamdülillah. Ha.
Çiçek, ben yarimi tanırım, orta boylu mor çiçek.
Ya horun oynat oğlu benim ki o.
E niye demiyorsun ki horunların başı benimdir.
He benim.
Düğünlerde onları bile demiyorsun ya.
Niye, ne değişim ne?
Kızım.
Ya ya.
He. <laughs>
Horunların başı benim ne? Hani düğünleri ben yapardım. Yavrum.
He.
Sabaha kadar. Şimdi düğün mü oluyordu ya?
He,
Bir kınalı şekerine bir bardak çaya. He? Oo, ey yavrum ey. Neşe düğünler yaptım kırıntılıyla. Kınalı kızlar. He. Benim babam gibimde baba yoktu yavrum. Kimseye karakol kapısı tanıttırmadı bu sekiz tane delikanlıya.
evet.
Anladın mı? Kimseyle dövüşmedi. Köyün an birincisi de marangoz ustasıydı. Ambarını yaptı, pencerelerini, odalarını döşerdi. Ne dersen sapanını yaptı, boyunduruklarını yaptı. Karıncanın hatırını kırmadı babam yavrum. Anladım. Cenab-ı Allah'ım herkes eyle babadır. Ben de, şimdi benim çocuklarım da aynısı. Yani kimsenin hatırını kırmazlar. Yani, yani böyle gidip de muzurluk yapmazlar ya. Hepsi efendi çocuk. Baba ben de efendiyim. Ama bu köyde beni bak kimse sevmez mi? Beni dışarıda kazarlarda herkes sevmeyen kaza yoktudur.
Bütün kazalardı.
Karahisar'a git. La bu emimi nereden tanımışlar? Şeyranına git.
Kerkidine git.
Kerkidine git ne aynı. Alucra satan bir gün görmesi ki nerede kaldın? İnsan olacaksın, insan.
Sevgini oy vereceksin yavrum. Oldu mu? Size de Allah hayırlı kapılara düşürsünler yavrum. Birbirimizden çok memnunuk. Allah da memnun olsun.
Cenab-ı Allah'ım güzel güzel bizi yaratmış, vermiş, biz de evlendik. Çocuk çoluk sahibi olduk, torun sahibi olduk. Allah hepsine bizim mutluluğumuzu herkese de versin.
Amin.
Cenab-ı Allah'ım herkese de versin bizim mutluluğumuzu. Elhamdülillah çok şükür iyi hasık. Yalnız bir tek neye ihtiyacımız var biraz işte. Adam yok yanımızda, biraz oralara üzülüyor. Yoksa iyi hasık elhamdülillah çok şükür.
Çok şükür.
Sen benden memnun musun Muhlis Efendi?
Çok memnunum Ayşe Hanım.
Ben de senden memnunum. Allah razı olsun. Bir kere Allah razı olsun.
Memnun olmam mıyım ben? Dokuz tane gül gibi çocuğu büyüttüm.
Cenab-ı Allah. Ha, Cenab-ı Allah'a kurban olurum.
Yakmadı, etmedi küçük evlerde.
Büyüttük, besledik.
Onları büyüttük, yedirdi, içirdi onları.
Tepekini yukarı çekerler. Cenab-ı Allah'a kurban olurum. Çok şükür elhamdülillah.
Düğünlerden gelirdim böyle.
He. He. He yavrum, ne dedi yavrum?
Sabaha kadar horunları oyna gelir evde Ayşe Hacım. Çocukları gelir. Bir düğün yemeği yememiştirler. Elin çocukları gibi kızım.
Yok yavrum yok. Çubuğum yok uzadım, uzak yollar gösterdim. Ben endi yok sevdiğim, seni kime benzedim. Çubuğum yok uzadım, uzak yollar gösterdim. Ben endi yok sevdiğim, seni kime benzedim.